Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız çalışmada 1913 istimlakına sebebiyet veren 1912 İshak Paşa yangınının dönemin Tanin gazetesinde 4 Haziran 1912 tarihli nüshasında Dünkü Müthiş Yangın adlı bölümü, yazıyı Tanin gazetesinden okumuş olacağız. 1913'teki Sultanahmet ve Ayasofya arasındaki mahallenin, Kabasakal Mahallesi'nin istimlakına neden olan İshak Paşa yangını 1912 senesinde 3 Haziran tarihinde vuku bulmuştu. Ondan bir gün sonra 4 Haziran 1912 tarihinde dünkü müthiş yangın İstanbul için yeni bir felaket tarzında detaylıca yangın hakkında bilgi veren ve nasıl olduğunu ve nerelerin yandığını ele alan bir okumamız bugün yapılmış olacak arkadaşlar. Evet, 1913'teki Sultanahmet Meydanı ile Ayasofya arasında yer alan Kabasakal Mahallesi'nin istimlakına sebebiyet veren 1912'deki İshak Paşa yangını na dair farklı okumalarımız olmuştu. Özellikle bölge ahalisinin istimlaka karşı koymasını ve yine devamında buna Şehremini Cemil Paşa'nın cevabını ve yine bu yangın yerinin alt kısmında zemininde Roma zamanından Büyük Saray'ın temellerinin çıkmış olduğunu görmüştük. Bu da 1912 İshak Paşa yangınına dair dönemin Tanin gazetesinden bir bölüm. Dünkü müthiş yangın İstanbul için yeni bir felaket. Henüz geçen seneki müthiş yangının feci ve meş'um hatıralarıyla sızlayan. Evet, burada 1911 Laleli yangınından bahsediyor. Sızlayan, onun kanattığı yaraları sarmaya vakit bulamayan İstanbul dün yine aynı felaketin tekrarı karşısında bulunuyordu. Felaket ve çaresizlik. Yangın dün sabah alafranga 8-8.30'da başladı. Yine onun akur ve müntakim, yani kudurmuş ve intikam alan dişleri yüzlerce evi yaladı, kemirdi. Birçok aileleri meskensiz bıraktı. Yangın yerini görmüş olanların Ayasofya ve Sultanahmet meydanlarıyla civarının almış olduğu manzaraya karşı kalpleri sızlamamak kabil değildi. Bütün o civardaki evlerin eşyası buralara nakledilmiş, kadın ve çoluk çocuk karma karışık bir meşhedi sefalet halini iktisap etmişti. Bu yangında tüm yanan kişiler işte eşyalarını kurtarabildikleri müddetçe Sultanahmet Meydanı'nda, At Meydanı'nda toplanmışlardı. Onu tasvir etmiş, onu anlatmış. Bunların hepsi bir sefalet şehitliği gibi, sefalet sergisi, meşher-i sefalet, düzeltiyorum, meşheri sefalet halini, yani sefalet sergisi, bir felaket sergisi halini almıştı, iktisap etmişti demiş oldu. Yangından herkesin ağzı yanmış olduğundan uzak mahallelerdeki evlerin bile eşyası tahliye ediliyordu. Eşya polis ve askerin tahtı muhafazasında bulunduğu ve bu cihette fazla itina edildiği için bu defa sirkat vukuatının az olacağını zannediyoruz. Hırsızlık vakalarının azalacağını zannediyoruz. Özellikle 1908-9'dan ondan sonra büyük yangınlar var. İstanbul'da meşhur bir söz vardır. İstanbul'un yangını, Anadolu'nun salgını eksik olmaz diye. Özellikle 1910'lu yıllar büyük yangınlar da olacak. Yangın yerinde herkes suyun azlığından, kifayet etmediğinden şikayet ediyordu. Bittabi vesait-i itfaiyede, yani itfaiye araçlarında her vakitki gibi noksan idi. Ma mafih, bununla beraber. O gayrı muntazam, düzensiz ve dar sokakları adeta kav halini almış olan evleri, kav kurumuş ağaç kabuğu diyor, kav, kof yani, almış olan evleri görünce bu noksandan şikayete insanın ağzı varmıyor. O kadar dar ve düzensiz sokaklar, evler olduğunu belirtmiş. Orada öyle sokaklar var ki yan yana iki kişinin rahatça geçmesine imkan yoktur. Evet, Kabasakal Mahallesi ve yanan bölge için, Akbıyık civarı için söylüyor belki. Hülasa ne olursa olsun zavallı İstanbul'un sinesi dün yine kanamıştır. Yüzlerce aile meskensiz kalmış ve yangının yaladığı yerler bir harabeye dönmüştür.
Yangının zuhuru, yangının nasıl meydana geldiğini belirtecek. Harik, yangın dün saat 1'de Sultanahmet'te İshak Paşa'da Yeni Mahalle'de Maarif Nezareti Evrak Müdiri Fethi Bey'in inşa ettirmekte bulunduğu ahşaphanenin ikinci katından zuhur etmiştir. Mezkûr hane henüz inşa edilmekte olduğu cihetle orta katta çalışan ustalardan Andrea bir koku hissetmekle hemen haneyi taharriye başlamış ve sokağa nazır ikinci kattaki odada yerde bulunan talaşların yandığını görerek itfasına çalışmış ise de muvaffak olamamıştır. Andrea ateşin şiddetinden diğer ustaları da feryat etmek suretiyle haberdar etmiş ise de ustalar firar etmeye başlamışlar. Fakat zabıtaca cümlesi derdest olunmuşlardır. Gözaltına alınmışlar, yakalanmışlar daha sonra. Mezkûrhanede Usta Kosta, Dimitri, İşteryo ve amele olarak Mehmet, Ömer bulunuyor idi. Harikin zuhurunu gören Andrea ise dün mezkûrhanede çalışmaya başlamış imiş. Yeni başlamış orada çalışmaya. Tahkikat icrası. Harik zuhur eder etmez firara teşebbüs eden kalfalar hakkında zabıtaca tahkikat icra edilmiş, ifadelerinde mübayenet görülmüştür. İfadelerinde farklılık, yani farklı ifade verdikleri görülmüştür. Yanan mahalleler. Harik evvela İshak Paşa mahallesinden zuhur etti. Rüzgarın şiddetle vezanından, yani esmesinden dolayı buradan ateş iki kola ayrılarak bir tarafı Ahur Kapı'ya, diğer ciheti Kabasakal'a doğru yürümeye başladı. Buraya tesadüf eden Seyyid Hasan Mahallesi'nin nısfı muhterik olduğu halde yarısı, Seyyid Hasan Mahallesi'nin yarısı yanmış. Türbe sokağına çıkan köşede İzmit mebusu Canpolat Bey'in pederinin hanesinin kurtarılmasıyla ikinci daire-i belediye ile Saka Sokağı, Sultanahmet Türbesi ittisalindeki haneler ateşten masun kalmışlardır. Evet, burada Sultanahmet civarının caminin bitişiğindeki hanelerin bir kısmının ateşten kurtulduğunu yine ikinci daire belediye bildiğim kadarıyla Aksaray bölgesinin belediyesi söz konusu oluyor. Bu kısımlar yanmaktan kurtulmuş. Sonra Akbıyık Caddesi'ni takiben Kapı Ağası Mahmut Ağa Mahallesi, Güngörmez, Kabasakal, Arasta, Nalbent, Küçük Ayasofya mahalleleri muhterik olmuştur. Evet, oldukça büyük bir alan. Bu isimler hala mevcut bildiğimiz gibi. Ahur Kapı cihetini Şimendüfer hattına doğru Matbaa-i Amire civarına kadar da Bayram Furunu muhterik olmuştur. Büyük oranda demiryolu hattına kadar yandığını söylemiş oldum. Adliye Nezareti. Harikin zuhurunu mütakip Adliye Nazırı Memduh Bey Efendi makamlarına gelerek daire hakkında tertibat-ı tahaffuzkâranede bulunulması hususunda, yani koruyucu tertibatın, koruyucu önlemlerin bir nevi alınması hususunda icap edenlere evamiri lazime gereken emirleri ita eylemişlerdir, vermişler. Adliye Nezareti ve İstanbul Vilayeti Evrakı. Tabi bölgede bolca işte Adliye Nezareti, İstanbul Vilayeti'nin evrakı, çeşitli önemli kurumlar söz konusu. Adliye Nezareti ile İstanbul Vilayeti'nde bulunan bir cümle evrak tedabiri tahaffuziyeden, yine koruma tedbirlerinden olmak üzere mahzene nakledilmiştir. Her iki dairenin vezneleri dahi tamamen tahliye edilmiştir. Adliye nezareti tutuşuyordu. Adliye nezareti arkasında harikin zuhur ettiği İshak Paşa mahallesinde bulunan köhne evlerin hedmi, yıkılması suretiyle adliye nezaretine sirayet eden ateş dahi itfa edilmiştir. Evet, bu adliye binası Cumhuriyet zamanında da 1933'e kadar Adliye Nezareti, Adliye Adalet Bakanlığı olarak kullanılan eski Darülfünun binasının olduğu alanı içermiş oluyor zaten. Telefat ve mecruhin, yani ölenler ve yaralananlar.
Harikin itfasına çalışan itfaiye zabitanından Mülazım Nuri Bey ateşler arasında kalmış ve yangın ve baygın bir halde tahlis edilmiştir, kurtarılmıştır. Mahalli harike gelen 10 tulumbacı mecruh olmuştur. Efrad-ı askeriyeden, askerlerden de bazıları muhtelif mahallerinden mecruh olmuşlar ve asker etibbası tabipleri tarafından müdavat-ı evveliyeleri yani ilk tedavileri icra edilmişlerdir. Tulumbacıların yaraları ağır olduğundan hastahaneye gönderilmiştir. Muhterik hanelerde bulunan 4 hasta dahi hastahaneye gönderilmiştir. Mahalli harikte görülen 2 ama Sultanahmet'teki çadırlara nakledilmiştir. Vazlı haml yani doğum esnası, doğurmak. Şevket Bey isminde bir zatın haremi vaz-ı haml esnasında, doğum esnasında iken hanenin tutuşması üzerine sedye ile hastahaneye nakledilirken hamlını vaz etmiştir. Muhterik olanlar. Evvelki akşam vefat edip cenazesi dün kaldırılacak olan Fahriye isminde bir kız çocuğunun cenazesi çıkarılamadığından muhterik olmuştur. Evet, bekletiliyormuş cenaze. Mülkiye Baytar Mektebi bahçesinde bulunan bir bargir, bir at dahi muhterik olmuştur. Baytar Mektebi de hemen arkada bildiğimiz gibi Sultanahmet'te. Baytar Mektebi Bakteriyoloji Hanesi. Mülkiye Baytar Mektebi bahçesinde bulunan bakteriyoloji hane ile pavyonlar, buradaki pavyon bahçe içerisinde bulunan binalardan biri anlamına geliyor. Fransızca pavilyondan geçiyormuş. Bildiğimiz oyun, müzik, müzikal yerde pavyondur. Aynı isim. Buradaki bahçedeki binaları kastediyor. Dahi muhterik olmuştur. Mektebin bütün eşyası talebe tarafından deniz kenarına nakledilmiş ve binanın cephesi dahi kısmen muhterik olmuştur. Kısmen yanmış. Askerlerimiz yangın Olanca şiddetiyle tevessü etmesi üzerine, genişlemesi üzerine kurtarılan eşyayı yağma etmek üzere gelen eşhası yangın mahallerine bırakmamak ve lazım gelen tedabiri inzibatiyeyi ifa etmek üzere Taşkışla 7. alayın 2. taburu, 4. Alaydan bir bölük, 2. alaydan bir bölük, 3. mitralyöz bölüğü yani makinalı tüfek ile 3 bölük istihkam ve 3 bölük de süvari mahalli harike gelerek icap eden mahallerde ahz-ı mevki etmişlerdir. Askerlerin de birliklerini yönlendikleri belirtiliyor. Büyük bir yangın tabii sonuçta ve yine mahalli harika gelenler: Heyeti Vükela, İstanbul Valisi, Şehremini, İstanbul Mebusları, Polis Müdürü, Merkez Kumandanı, 1. Kolordu Kumandanı mahalli harikte bulunmuşlar ve bütün mahalleleri gezmişler. Harik zedeganın, yangın zedelerin temini istirahatleri için icap eden tedabirin ittihazına çalışmışlardır. Harikzedeler. Harikzedeler için Sultanahmet Meydanı'na 60 çadır, eski saray dahilinde de 100 çadır reks edilmiştir, yani konulmuştur, dikilmiştir. Merkez bu reks tabirinden gelir. Ve hariksede aileler yerleştirilmişlerdir. Yangınzede aileler yerleştirilmişlerdir. Kurtarılan eşya, harikten çıkarılan eşyalar Ayasofya Camii, Sultanahmet Camii meydanlarına, Çarşamba Pazarına, Kadırga Meydanı'na vaz edilmiştir. Fişenkler, yangın mahallindeki fişenkler, yangının zuhur ettiği Fethi Bey'in hanesi hizasından 4 hanede pek çok fişenk ve barut bulunduğundan esnai harikte patlamış fakat hiçbir kaza vuku bulmamıştır. Yaveran, <clears throat> Zat-ı Hazreti Padişahi tarafından, padişah tarafından harikin bir an evvel itfası için, söndürülmesi için Ertuğrul Vapuru Süvarisi Hafız İbrahim Bey ile Yaveranı Hazreti Padişahi'den Fuat Bey Mahalli harike izam olunmuştur. Bu ve Ertuğrul vapurunun süvari kumandanı, <clears throat> süvarisi kaptanı ve Hafız İbrahim'le yaverlerden Fuat Bey gelmişler. Bulunmuş kasa. Bahriye Efrat Mektebi 4. Bölük Yüzbaşısı Kartallı Ethem Efendi ile Lefter, Muğlalı Cemil, Dersaadetli Salahaddin, Karamürselli Kemal Efendiler tarafından Şeftali Çeşmesi'nde bir hanede yük derununda, yük içinde kilitli ufak kıtada bir demir kasa bulunup Mehmet Paşa polis mevkiine teslim edilmiştir. İcra edilen tahkikatta kasanın Hüseyin Şükrü Efendi namında bir zata ait olduğu anlaşılmıştır. Sultanahmet Minaresi. Esnai Harik'te Sultanahmet Minaresi'nin birisinin külahı muhterik olmuştur. Minarelerinden birinin külahı da bu yangında yanıyordu. Mahfili Hümayun, Sultanahmet Camii Şerifi Mahfili Hümayun'un saçakları muhterik olmuş fakat tevessüüne yani genişlemesine meydan verilmeksizin hemen itfa olunmuştur. Terkos suları. Suyun fıkdanına mebni, fıkdan eksiklik, azlık, yangının gittikçe kesbi tevessü etmesi, genişlik kazanması üzerine Terkos kumpanyası bilumum hanelerden suyu keserek mahalli harike isale etmiştir. Göndermek, akıtmak daha doğrusu. Seyil buradan geliyor. Saat 3'ü 10 <clears throat> geçe gün görmez mahallesinde bulunan hanelerin ateş alması üzerine ticaret nezaretinin tahtında bulunan, arkasında bulunan ve 18 kısımdan mürekkep olan hazineden su ahs edilmeye başlamıştır. 3'te de tekrar bir <clears throat> yerden ateş başlayınca ticaret nezareti Sultanahmet Meydanı'nda günümüzde Marmara Üniversitesi'ne ait bir bina. Burada tekrar buradan su alındığı belirtildi. Mezkür hazineden gelmekte olan su Nakilbent'te Soğuk Çeşme'ye dahi aktığı için oradan da aksedilmiştir. Vefat etmişler. Mecruh olan 4 polisten ikisi saat 8'de hastahanede vefat etmişlerdir. Harikzedeler yine yeni haberler olarak veriliyor. Harikzedelerden bir kısmı dahi dün gece şehir emaneti tarafından eski şehir emaneti binasına nakledilmişlerdir. Eski belediye binasına koyulmuşlar. Yangının imtidadı. <clears throat> Yangın dün sabah saat 8.30'da başlayarak ancak gece saat 9.30'da söndürülebilmiştir ki şu hesaba nazaran harik 12 saat kadar devam etmiştir. Evet, yangının uzunluğunu, süresini vermiş oldu zaten. 12 saat süren dehşetli bir yangın arkadaşlar. Tedabiri inzibatiye. Şeci ve bahadır askerlerimiz ile polis ve jandarmalar harikin imtidadı müddetince, süresi müddetince fedakârane bir surette vazifelerine ihtimam etmişler. Bir takım mazanne-i sui erbabının, yani kötü kişilerin, kötü zanlı kişilerin harekatı gayri layıkalarına meydan vermemişlerdir. Muhterik olan haneler. Dünkü harik-i müthişte tahminen 600 mütecavız hane muhterik olmuş ise de miktarı sahihi henüz anlaşılamamıştır. İtfai harik, yani yangının söndürülmesi yine. Yangın gecesi saat 9.30'da Küçük Ayasofya Caddesi'nde itfa edilebilmiştir. Sokakların hali. Yangının dehşeti herkesi telaşa düşürmüştü. Taraf taraf hücum eden ateşin şiddetinden kurtulmak için herkes sokaklara fırlıyordu. Caddeler, hele dar sokaklar ise geçilmez bir hale gelmişti. Eşyasını kapan, hamala yükleten, arabaya tedarük eden, araya tedarük eden emin bir mahalle iltica etmek istiyordu. Sultanahmet Camii Şerifi'nin avlusu ile Sultanahmet Meydanı adeta bir sergi haline gelmişti. Bu durum daha ilk sayfada da belirtilmişti zaten. Bu meydanlarda her Çeşit ev eşyası mevcut idi. Bu yürekleri sızlatacak bir manzara idi. Öbek öbek eşya konulmuş, etrafında birkaç kadın ve veya çocuk. Hepsi mahzun simalarla bekleşiyorlar. Sultanahmet Camii'nin avlusundaki eşyalardan bir kısmı sıçrayan kıvılcımlardan tutuşmuşsa da söndürülmüştür. Akşama doğru ve yangının verdiği dehşet o dereceye varmıştı ki ateşe bin nisbe yani nispeten uzak olan evlerin eşyası dahi sokak kapısına yığılarak nakil edilmeye müheyya bir hale getirilmişti. Evet, bu büyük bir yangın ve detaylı bir tasvir yapılmış ve devamında da Harik Zedegan'dan bir kısmı eşyalarının başında geceyi geçirmişlerdir. Bir evde cenaze bulunduğu sırada yangın da zuhur etmiş ve bir taraftan o yanarken cenazeyi musallaya getirip bırakmak mecburiyeti his olunmuştur. Evet, 4 Haziran 1912 tarihli Tanin Gazetesi 3 Haziran tarihli İshak Paşa yangınını detaylıca tasvir etmiş, anlatmış oldu. Biz de bu yangın haberine dair bir gazete haberi metnini daha önce gazete okuması da yapmamıştık. Bu vesileyle gazete okumasına dair bir metin, bir okuma yapmış olduk. İlerleyen günlerde aşağıda vermiş olduğu üzere ikinci bir yangın da Tatavla'da zuhur bulacak. İlerleyen günlerde bu Tatavla yangını ile alakalı bu yazıyı da okumasını yapmış olacağım arkadaşlar. Farklı tür ve içerikten metinlere dair okumalarımız devam edecek. Hepinize güzel, hayırlı, sağlıklı günler diliyorum. Selamlar.